Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şimdi UiPath'te put metodunu göreceğiz. Update booking yapacağız. Bir rezervasyonu güncelleyeceğiz. UiPath Studio'muzu açalım. Bir adet update booking metodu ekleyeceğiz. Şöyle buradan devam edelim. Geldik. Bu şekilde güncellememizi yaptık. Şimdi burada şu create booking alabiliriz. Şunu alalım. Hemen güncellememizi yapalım. Implementemizi şöyle aldım. Bunu ekledim. Burası tamam. Hemen scope scope'umuzu büyütüyorum arkadaşlar. Burası da tamamlandı. Ne demiştik arkadaşlar update'te? Token ve I D lazım. Dokümandan da gidelim. Put metodunu kullanacağız. Bakın, I D parametrem var. Parametrem I D. Cookie'm var. Token'ım var yani. Şurada token alacağız. Yani bu demek oluyor ki bir tane token en başta yaratacağız. Ve bir tane kendimiz e, booking yaratacağız arkadaşlar. Oradan da bir I D alacağız. Aslında güzel bir senaryo var. Çok hoşuma gitti benim. Ve bir şey otomatize ediyormuşsunuz gibi. Şimdi öncelik neydi arkadaşlar? Argümanlarımız var. In token var. Cookies'te kullanacağız. Cookies parametresinde. Bir de in e, booking I D'miz var. Bu da bizim oluşturduğumuz booking I D'den gelecek. Endpoint'imize baktığımda bir tane I D eklenebilir. Şöyle bakalım. bir diyor mesela, şu şekilde çalışıyormuş. Şöyle aldım. Endpoint'imi güzelleştiriyorum hızlıca. Yapıştırdım. Şunu küçültelim. Biraz büyüteyim arkadaşlar. Rahat gözüksün. Pardon. Burayı sildim. Yapıştırdım. Şurayı açalım. Şurası artık artı in booking I D. Biz bunu zaten yapacağız. Gelecek bu. H T T P request'e gelelim. Post değil artık, put. Endpoint JSON, tamam. Heh, harika. Şimdi create ettiğim, bakın nasıl create ettiysem aynı, hiçbir eksiksiz bir şekilde. Put metodu neydi arkadaşlar? Partial metod. Bundan sonraki videomuzda partial e, olacak. Orada sadece first name'i verip yapabilirdik. I D'miz var zaten en başta endpoint'te. Ama burada put metodunda bütün dataları, bütün verileri bu şekilde first name, last name, total price, deposit, paid gibi bunların hepsini burada vermemiz gerekiyor. O yüzden zaten ben bunu create'te verdiğim için create booking'te şuraya sadece cem edited diyelim.
İki tane yeri e, editledim. Güncelledim gibi düşünün. Şimdi application JSON cookies'te ne var arkadaşlar? Hemen tekrardan gelelim şuradan. Cookie'de token vermiş arkadaşlar. Bu token'ı yazalım. Parametresini. Token vermiş. Bu ne? In token. Bunu ben alıyorum zaten. Ben yaratacağım yani token'da. Dönen sonucum belli. Deserialize işlemime artık gerek yok. Zaten görüyorum onu. Bunu şöyle göreceğiz şimdi arkadaşlar. Tekrardan bir bakalım herhangi bir yanlışlık var mı diye. Put metoduydu, değil mi? Put JSON endpoint. First name'i de Cem edit olarak aldık. Şimdi main'e gelelim. Şimdi bunu update'i bir defa sürükleyelim. Hı. Şimdi create ettim. E, create token ettim arkadaşlar. Şuradan auth aldım token'ımı. Auth ettiğim token'ım buraya girsin. Token. Bu token tamamdır. Create booking'ten de bir booking inserted booking I D inserted almıştım. Bunu alıyorum. Şuraya booking I D inserted. Şimdi get booking'e de booking I D inserted. Önce create token, bir token elde ettim. Sonra bir tane bu rezervasyon yarattım. Bu yarattığım rezervasyon get bookings'te var mı? Hani doğru mu diye. Tekrar, doğrusu burada yanlış olsa create booking'te onu da biz kontrol ettik. Start with iki ile başlıyorsa diye. Get booking'ten de gördüm. Daha sonra update ettim. Aynı I D'yi aynı token'la. Sonra tekrardan diyorum bana göster bunu. Yeni halini. Create Booking'e geldiğimde de bakın şuradan parametrelerden hızlıca bakalım. Cem Yılmaz Total Price. Şimdi artık Cem Edited olması lazım. Bu şekilde bir akışımız var. Run edelim ve izleyelim. Hı. Çalışıyor şu anda metot metot. Token'ımı aldım. Create ettim. Bir dakika. Şimdi create ettiğim e, Cem Yılmaz ettim. Booking I D'si on bir. on biri dışarı aldım. Sonra Get Booking'ten baktım. Evet, ben bunu eklemişim. on bir numaralı Cem Yılmaz. Sonra bunu update'te gördüğünüz gibi dönen sonucu edited olarak yapıp bu on biri tekrar verdiğimde artık güncellenmiş halini alıyorum. O da Cem Edited, Yılmaz Edited şeklinde. Put metodumuz da arkadaşlar bu şekildeydi. Ee, status kodu da iki yüz ki zaten burada da output'ta iki yüz şeklinde vermişti. Bu da bu şekilde. Bir sonraki de partial update booking. Bu daha kolay olacaktır. Daha kısa bir video olacaktır. Benzer şeyleri kullanacağız zaten arkadaşlar. Bir sonraki videoda Postman'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.